Gayet masum birisiydi. Baktık, ne olduğunu bilmiyorduk ama bir sanatçı elektriği vardı, yani star bir elektriği vardı. Güzel iş yapacağını ümit ettik. Dedim bir demosunu falan getirin. Demosunu getirince çok iyi bir sesinin olduğunu gördük. Klibi, daha sonra kliplerine falan baktık. Hepsi çok güzeldi ve çok da inandığımızdan dolayı elimizden gelen her şeyi yapmaya devam ediyoruz. Betül Demir iyi bir sanatçı, iyi bir ses. Gelecekte de çok başarılı olacağına inanıyoruz.
Bülent Seyhan başından beri benim çalışmak istediğim tek yapımcıydı. Gerçekten hem çok ilkeli hem de çok iyi bir yapımcı.
Betül bayağı bir zaman önce kendisini tanımadan önce de çalıştığı birkaç yerde kendisini dinlemişliğim var benim. Tanıştıktan sonra da kendisini çok sevdim. Çok iyi bir yorumcu bence. Bu albümü de çok iyi gidiyor. Yorumculuğun yanı sıra Taş Duvarlar adlı bir parçası var. Sözün müziğinin kendisine ait olduğu bu albümde. Onu da sevenlerine tavsiye edebilirim. İleride çok daha başarılı olacağına inanıyorum. Betül, iyi günler. Kolay gelsin sana.
Gece Yolcuları benim müziğini gerçekten çok sevdiğim arkadaşlarım. Bunun yanı sıra Ediz'le hakikaten çok iyi bir enerji oluştu aramızda. Benim çok sevdiğim bir yorumcu Ediz. Gece Yolcuları'nın 6. elemanı olarak gruba katılmak dahi istedim. Çünkü gerçekten yaptıkları müziği çok seviyorum.
Çok özel, son yıllarda gelmiş bence en güzel ses renklerinden, en iyi şarkıcılardan birisi olduğunu düşünüyorum. Ve zamanla bu ülkedeki en iyi sesler arasında yer alacağına çok yürekten inanıyorum. Her ne yaparsa yapsın, albüm yapsın yapmasın, doğru şarkı bulsun bulmasın, insanlar en kısa zamanda keşfedeceklerdir ve müptelası olacaklardır bu sesin diye düşünüyorum. Çok yetenekli, Allah yolunu açık etsin diyorum.
Emel Hanım benim için çok özel bir yeri var. Çünkü ben ilk sahneye onun şarkısıyla çıkmıştım. <laughs> Okul müsamereliğinde çok sevdiğim bir arkadaşım vardı, Müjdat. Onunla birlikte Emel Erdal ikilisi <laughs> olarak Karlar Düşer'i söylüyorduk. Hiçbir albümünü kaçırmadım bugüne kadar. Çok seneler sonra tanışma fırsatı buldum. Biraz duvarları olan bir insan gibi görünüyor Emel Müftüoğlu ama hayatımda tanıdığım en samimi, en yardımsever, en komplekslerinden arınmış insanlardan bir tanesi. Ben çok mutluyum onu tanıdığıma.
İki kardeşin birlikteliğinden doğan çok güzel bir albüm diye düşünüyorum Betül'ün albümünü. Sude bütün enerjisini, yüreğindeki bütün güzel sözleri, müzikleri Betül için ortaya çıkarmış. Betül'ün de çok güzel çalışmaları var. Çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum çünkü kendine inanıyor, yaptığı işe inanıyor. Onun dışında da başka hiçbir şeyle gündeme gelmek istemiyor.
Şengül Balıksırtı hem Sude'ye hem de bana gerçekten ablalık yapmıştır. Bizim ablamızdır. Onu çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum bu güzel sözleri için.
C stüdyosundayız. Burasının benim için çok özel bir yeri var. Çünkü albümün en önemli şarkılarından bir tanesi olan Yaz Geliyor bu stüdyoda çıktı. Mustafa Ceceli'nin aranjesinde. Bir yanım yarım kaldı bak, bir yanım sana çoğalır neden? Üzerimde hüzün, gece düşer gündüz azalır. Sen ilk değilsin ki günahımı alma, yasak değilsin ki neler gördüm ben.